Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. iki yüz altmış bir numaralı hadis. Cümle cümle okuyup sonra tercüme etmeyeyim de öyle okuduğum cümleyi tercüme ederek gideyim, zamandan kazanalım. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme kal. Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz aleyhissalatü vesselam'dan şöyle buyurduğunu nakletmiş. Lem yetekellem fil mehdi illa selâse. Üç kişi, üç çocuk dışında beşikteyken konuşan kimse olmamıştır. Beşikteyken hiçbir çocuk konuşmamıştır. Kimdir bunlar? İsa ibn Meryem ve sahibu Cüreyc. Birisi Hazreti İsa aleyhisselam, öbürü de Cüreyc'in arkadaşı. Öbürünü Efendimiz rivayetin bu Cüreyc faslı bittikten sonra nakledecek. Rivayette Hazreti İsa aleyhisselamın beşikteyken nasıl konuştuğunu ayrıca belirtmemiş Efendimiz aleyhisselatü vesselam. Onu biz Kur'an-ı Azimüşşan'da buluyoruz. Efendim Meryem suresinde hemen onu şöyle hızlıca görelim. Ondan sonra rivayete devam edelim. Ee, Meryem suresinin on altı ve devam eden ayetleri. Onları da uzun uzun okumayayım. Efendim Cenab-ı Hak buyuruyor ki e, İsa Aleyhisselam Hazreti Meryem'e ilka edildiğinde Cibril Aleyhisselam vasıtasıyla o efendim insanlar için bir alamet, bir ayet, bir mucize olacak. Efendim tabi Hazreti Meryem Hazreti Cibril'i karşısında bir insan suretinde görünce şaşırıyor. Bana hiçbir beşer dokunmadı diyor. Allah'tan korkuyorsan benden uzak dur. Hayır diyor, ben Rabbinin elçisiyim, sana bir çocuk müjdelemek için geldim. O da diyor ki bana bir beşer dokunmadı. Ben kötü kadın da değilim, nasıl çocuğum olur? O da diyor ki işte bu Rabbinin emridir. Rabbinin işi böyledir. Onun için zor yoktur. Ona her şey kolaydır. Ve ona Hazreti İsa Aleyhisselam'ı ilka ediyor Cibril Aleyhisselam. Sonra Hazreti Meryem hamile kalıyor. Sonra çekiliyor şehirden başka bir e, dışarıya, başka bir araziye gidiyor. Orada bir hurma ağacının altına efendim e, yerleşiyor. Orada Hazreti İsa Aleyhisselam'ı dünyaya getiriyor. Kundağına sarıp tekrar Kudüs'e dönüyor. Kudüs'e döndüğünde Efendim e, Yahudilerle arasında şöyle bir konuşma geçiyor. Fe etet bihi kavmeha tahmiluhu. Meryem Aleyhisselam Hazreti İsa'yı kucağında taşıyarak kavmine getirdi. Kudüs'e getirdi. Galu ya Meryemu lekad ci'ti şey'en feriyya. Dediler ki ey Meryem, sen çok çirkin, iğrenç bir iş yaptın. Bu nedir? Ya uhte Harun ma kâne ebuki imra su'in ve ma kânet ummuki bagiyya. Ey Harun'un kız kardeşi, senin baban kötü bir adam değildi. Annen de fahişe bir kadın değildi, ahlaksız bir kadın değildi. Sen bu bunu nereden peydahladın? Fe eşaret ileyhi. Meryem annemiz bir şey söylemedi. Hazreti İsa'yı işaret etti. Kundaktaki Hazreti İsa, İsa'yı işaret etti. Kalu dediler ki keyfe nukallimu men kâne fil mehdi sabiyya. Bize bunu işaret ettin ama daha beşikteki bir çocukla nasıl konuşalım biz? Kâle inni Abdullah. O esnada İsa Aleyhisselam dile geldi beşikte, kundaktayken. Kâle inni Abdullah. Dedi ki ben Allah'ın kuluyum. Etaniyel kitabe, ataniyel kitabe ve cealeni nebiyya. O beni, bana kitap verdi ve beni peygamber kıldı, nebi kıldı, peygamber yaptı. Ve cealeni mübareken eynema kuntu. Her nerede olursam olayım beni mübarek kıldı, bereketlendirdi. Ve evsani bis salati ve zekati ma dumtu hayya. Hayatta olduğum sürece bana namazı ve zekatı emir buyurdu. Ve berrem bi valideti, ve anneme iyilik etmemi emir buyurdu. Ve lem yec'alni cebbaren şakiyya. O beni zorba ve bedbaht bir şaki kılmadı. Ve selamu aleyye yevme vulidtu ve yevme emutu ve yevme ub'atu hayya. Ve dünyaya getirildiğim gün, öleceğim gün ve diriltileceğim gün bana selam olsun. Evet, İsa Aleyhisselam böyle cevap verdi. Kundaktaki bir bebek iken bu ayeti kerime arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de İsa Aleyhisselam'ın akıbetiyle ilgili mevt kelimesinin kullanıldığı ikinci ayettir. Bunun dışında bir ayette daha İsa Aleyhisselam'ın akıbeti konusunda mevt, mate, emutu e, kelimesi geçmiştir. Bu kökten türeyen kelimeler geçmiştir. Bunun dışında İsa Aleyhisselam'ın akıbetinden bahseden bütün ayetlerde vefat ve teveffi kelimeleri geçer. Bu ikisi birbirinden farklıdır. Akide okurken bahsetmiştik İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne kıyamete yakın tekrar döneceğine dair ilgili ayetlerden bahsetmiştik. Bu ayetlerde İsa Aleyhisselam'ın vefatından bahsediliyor, mevtinden değil. Vefat ayrı bir şeydir, mevt ayrı bir şeydir. Vefat, cahiliye Arapları tarafından ölüm anlamında kullanılmamış bir kelimedir. İlk defa Kur'an'ın Kur'an vahyi bu kelimeyi Arapların gündemine mecazen mevt anlamına gelecek şekilde sokmuştur. Dolayısıyla Araplar vefat, teveffi, müteveffa kelimelerini mecazen mevt anlamında kullanırlar. Kur'an'da da her geçtiği yerde bu kelime mevt anlamında değildir. Uykunun ölüm olduğunu ifade eden ayet-i kerime var biliyorsunuz. Orada Cenab-ı Hak uyur, uyuduğumuzda hepimizin vefat ettiğini söylüyor. Allahu yeteveffel enfuse hine mevtiha. Allah mevtleri, bakın mevtleri esnasında nefisleri vefat ettirir. Velleti lem temut fi menamiha. Ölmemiş olanları da uykularında vefat ettirir. Ölenleri öldükleri zaman vefat ettirir. Ölmeyenleri de uykularında vefat ettirir. Uyuduğumuzda hepimiz vefat ediyoruz bu ayete göre. Demek ki arkadaşlar vefat kelimesi eşittir mevt demek. İsa öldü. Buradan da İsa öldüye yol çıkarmak, delalet çıkarmak doğru değil. En azından Kur'an'a aykırı. Peki nedir bu vefat, teveffi? Arapçada bu kelime bir şeyin tamamını almak. Birinin birine borcu varsa ödemişse ben senin borcunu tamamen ödedim, hakkını aldın mı? Tamam, teveffeytu minke hakki diyor. Evet, hakkımın tamamını senden aldım. Bir şeyi tamamen almak, olduğu gibi almak. İsa Aleyhisselam'ın vefatı nedir? Yeryüzünden ruhuyla, bedeniyle olduğu gibi alınmasıdır. Kaldırılmasıdır. Mevti değil yani. Bahsimiz bu değil ama buna böyle bir istitrat kabilinden parantez içi bir e, değinmiş olduk. Efendim, İsa Aleyhisselam'ın beşikte konuşması budur.
Rivayetimiz devam ediyor. Ve kâne Cüreycun raculen abiden. Cüreyc ibadet ehli, abid bir adamdı. Fettehade savma'aten, kendisine bir ibadet mahalli, meskun yerlerin dışında sadece ibadet için yapılan savma'a. Savma'a tabiri daha sonraki dönemlerde e, keşişlerin manastırları hakkında kullanıla gelmiş. Manastır demek. Fakat esası, kelimenin aslı ibadete tahsis edilmiş yer. Orada yaşayanlar da sadece orada ibadetle meşguldür. Dünyayla alakadar olmazlar. Kendisine Cüreyç de böyle bir ibadet mekanı tahsis etmiş. Efendim, fekâne fîhâ, orada ibadet ediyor. Oradayken Cüreyç feetethu ummuhu ve huve yusalli, namaz kılıyorken orada annesi gelmiş Cüreyc'e. Ve kâlet ya Cüreycu, seslenmiş ey Cüreyc diye. Fe kâle ya Rabbi ummi ve salati. Cüreyc içinden demiş ya Rabbi namazıma devam mı edeyim yoksa anneme cevap mı vereyim? Namazdayım şu anda. Fe akbala ala salatihi, namazına devam etmiş. Fensarafet, kadın Cüreyc kendisine haber e, ses vermeyince, cevap vermeyince kadın ayrılmış gitmiş. Felemme kâne minel gad, ertesi gün olmuş, kadın tekrar gelmiş. Etethu ve huve yusalli. Gene gelmiş Cüreyc gene namaz kılıyor. Fekalet ya Cüreycu, dışarıdan seslenmiş Cüreyc diye. Fekale ey Rabbi ummi ve salati. Cüreyc gene aynı şeyi içinden geçirmiş. Ya Rabbi anneme cevap mı vereyim, namaza devam mı edeyim? Fe akbala ala salatihi, namazına devam etmiş. Felemma kâne minel gad etethu ve huve yusalli. Üçüncü gün olmuş, kadın gene gelmiş. Fekalet ya Cüreyc, fekale ey Rabbi ummi ve salati. Efendim fe akbala ala salatihi. Aynen gene üçüncü günde namazına devam etmiş. Fekalet, kadın demiş ki Allahümme la tumithu hatta yanzura ila vucuhil mumisat. Ya Rabbi kötü kadınların yüzüne bakar olmadıkça bunun canını alma. Fetedâkere benu İsrail'e Cüreycen ve ibadetehu. İsrailoğulları Cüreyci ve ibadetini konuşuyorlar. Abid bir zat, şöyle ibadet ehli, böyle ibadet ehli, kendi aralarında ondan bahsediyorlar. Ve kânet imraatun bagiyyun, bir edepsiz kötü kadın vardı. Yütemesselu bi husniha, çok güzeldi. Güzelliği darb-ı mesel idi. Ve galet, o kadın dedi ki in şi'tum le eftinennehu. Dilerseniz, isterseniz ben onu yoldan çıkartırım.
Fetearradat lehu, kadın Cüreyc'e gitti, efendim askıntılık etti, sarkıntılık etti. Felem yeltefit ileyhe, ama Cüreyc kadına iltifat etmedi, yüz vermedi. Feetet ra'yen kâne ye'vi ila savma'atihi. Bunun üzerine kadın bir çobana gitti. Çoban Cüreyc'in yanına gelir giderdi. Cüreyc'in e, ibadet ettiği yere, o mekana girer çıkardı. Feemkenethu min nefsiha. O mekanda o kadın çobanla yattı. Ve vaka aleyha fehamelet. İlişki kurdular. Kadın hamile kaldı. Felemma veledet. Çocuğu doğurduğu zaman kadın galet dedi ki huve min Cüreyc. Bu çocuk Cüreyc'tendir. Fe etevhu festenzeluhu. Aldılar çocuğu götürdüler. Cüreyc'i şeyden çıkarttılar. İbadet ettiği o mekandan, savma'den çıkarttılar. Ve hedemu savma'tehu. Orayı yıktılar, yerle bir ettiler. Ve cealû yadribunehu. Cüreyc'e vurmaya, onu tartaklamaya başladılar. Ve kâle mâ şe'nukum. Cüreyc dedi ne oluyor size, ne istiyorsunuz benden, nedir bu hal? Kâlû zeneyte bihâzihil bagiyye feveledet minke. Dediler ki sen bu fahişeyle zina ettin, etmişsin ve bu senden bir çocuk doğurmuş. Kâle eyne sabiyyu. Cüreyc dedi ki çocuk nerede? Fecâ'u bihi, çocuğu getirdiler. Fekâle, Cüreyc dedi ki da'uni hatta usalli. Bırakın bana bir izin verin, namaz kılayım. Felemmen sarafe, namazı kılıp bitirdikten sonra etes sabiyye, o bebeğin yanına geldi. Feta'ane fi batnihi, karnına parmağıyla dürttü. Ve kâle ya gulamu, dedi ki ey çocuk, men ebuke, senin baban kim? Kâle fulanun erra'iyyu. Çocuk dile geldi ve dedi ki falan çoban. Fe akbalu ala Cüreycin yukabbilunehu ve yetemessahune bihi. Bunun üzerine bu mucizeyi müşahede edince Cüreyc'in başına toplandılar, onu öpmeye başladılar, elini yüzünü meshetmeye başladılar. Ve kalu, dediler ki nebni leke savmatek min zeheb. Senin bu ibadet ettiğin bu mekanı biz yeniden yapacağız ama altından yapacağız. Kâle la, dedi ki hayır, buna gerek yok. Aiduha min tinin kema kânet. Siz gene onu çamurdan yapın. Ee, eskiden olduğu gibi, ilk halinde olduğu gibi siz onu gene kerpiçten yapın. Fefealu, yaptılar.
Ve beyna sabiyyun, burada Cüreyc'in şeyi bitti. Cüreyci'ce şahitlik eden, kundakta konuşan çocukla ilgili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, aktarımı bitti. Rivayet şimdi beşikte konuşan üçüncü çocuğa geldi. E, yalnız bu rivayet üzerine söyleyeceklerimiz burada bitmeyecek. Çünkü çocukken konuşanlar ya da beşikte konuşanlar bunlardan ibaret değil. Bu konu hakkında yazılmış müstakil risaleler var, eserler var. Onları da bahse konu etmemiz lazım, yoksa konu eksik kalır. O zaman haftaya bırakalım. Peki. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.